Merhaba. Bu sizin için hazırladığım ikinci video. Ee, biraz acemiliklerim var. Video editleme nasıl olur tam bilmediğim için ekleme çıkartma. Ee, bu haliyle, ilk haliyle, saf haliyle sizinle bu videoyu paylaşacağım. Arada hatalarım olursa kusura bakmayın. Ben Ahmet Doğan. Yaklaşık e, on sekiz yıldır gayrimenkul danışmanlığı e, yapıyorum. Bunun dört yılı, son dört yılı gayrimenkul brokerlığı, hem brokerlığı hem de aktif saha satışlarına devam ediyorum. Yaklaşık on sekiz kişilik ekibimizle Bahçeşehir, bölgemiz Bahçeşehir, Isparta Kule, e, Akkoz Akbatı, Bahçekent, Ardışlı Evler gibi bölgelerde e, hizmetlerimize devam ediyoruz. Takdir edersiniz, çok uzunca yıllardır gayrimenkul aracılığı dışında herhangi bir iş yapmadım. Dolayısıyla bu konuda birçok tecrübe yaşadım. Bizim işimiz insan işi. İnsanları memnun etme işi. Kapıya gelen müşterimizi memnun çevirebilme işi. İhtiyaçlarını doğru tespit edip, doğru analiz edip, o ihtiyaçlarına göre doğru mülkü doğru zamanda, doğru şekilde bulma işi. Gayrimenkul işi, gayrimenkul danışmanlığı, gayrimenkul brokerlığı, adını ne koyarsanız koyun, bu iş çok önemli, çok ciddi bir iş. Dışarıdan görüldüğü gibi olmaya kesinlikle değil. Yani e, her iş öyledir tabii ki. Yani emlak piyasalarına e, ben ilk defa iki bin dört yılında girdiğimde e, gayrimenkul piyasalarına insanların bakış açısı, emlakçılara insanların bakış açısı malum bildiğiniz gibiydi. Ha, kimi zaman e, değişen e, insanların e, alt belleğinde yaşadıkları birçok negatiflikler olduğu için değişen bir şey, birçok e, bir şey olmadığını görüyorsunuz. Ama bu verdiğiniz hizmette doğru orantılı. Ne kadar kaliteli hizmet veriyorsanız, ne kadar çok müşterinizi dinliyorsanız, iyi analiz yapıyorsanız, şeffaf davranıyorsanız, müşteriniz de sizinle o kadar uzun bir yolculuk yapıyor. Ben bu tip ilişkileri hep uzun yolculuğa benzetirim. Hiçbir zaman müşterinizi yolda bırakacak hareketler yapmayın. Yani ben bu e, diyaloğu hani başta söylemedim ama biraz da kendi mesleğimle, meslektaşlarımla, e, meslektaşlarıma öneriler gibi e, bizi dinleyen müşterilerimize de bizim bakış açımızı e, gösteren e, bir e, bakış açım e, olarak aktarmayı tercih ediyorum. Bizim baktığımız e, son dört yıldır da e, kendi kurduğumuz Capital Bahçeşehir markası adı altında yaptığımız faaliyetlerin tümünde, hepsinde müşteri memnuniyeti esastır. Doğru hizmeti nasıl verebileceğimiz esastır. Biz e, müşteri memnuniyetini gerçekten en tepe noktaya koyuyoruz. Ne yaparsanız yapın, müşteri buradan, bizim kapımızdan, bizim hanemizden mutsuz ayrılıyorsa orada eksik bir şeyler var demektir. O eksik şeyi tamamlamak, şikayeti karşılamak, yüzde yüz müşteri haksız olduğunu düşünsek bile takdir edersiniz ki müşteri her zaman haklıdır. O hakkı teslim etmek gerekiyor. Demek ki siz olan bir şeyi doğru aktaramamışsınızdır. Ya da hizmetiniz kötüdür ya da çelişkili birçok e, davranışınız, tavrınız, söyleminiz olmuştur. Ee, insanlar bize almak, satmak ya da kiralamak için geliyor. E, kimisi malını emanet ediyor, sözleşme yapıyoruz portföyle. Bu üç ay olabiliyor, altı ay olabiliyor. O portföyle ilgili çok ciddi bir mesai harcıyoruz. Bunu müşterilerimize raporluyoruz. Her adımımızı e, müşteriye bilgi vererek, her adımımızı müşterinin e, bizim yaptığımız faaliyet, e, müşteriye bizim yaptığımız faaliyetlerden haber vererek geçiriyoruz. Ancak eksiklikler nerede, nereden kaynaklanıyor? Bir kere gayrimenkul işi çok e, önemli bir iş. Şu anda bölgemizde bir milyon ve üzerinde mülkler var. Ortalamada e, son değer artışlarıyla beraber bir milyon ve üzerinde değerleri olan mülkler var. Ha bunun aşağısı ol-, olabilirdi. beş yüz bin T L'de olabilir, iki yüz bin T L'de olabilir. Her müşterinin kendi gayrimenkulüne, o gayrimenkulüne verdiği değer maksimumdur. Yani bu iki yüz bin T L'lik mülkte de böyledir, iki milyonluk mülkte de böyledir. Dolayısıyla siz o mülkü edinirken mal sahibinin yaşadığı hikayeyi bilemezsiniz. O hikaye çok derin olabilir. Ona çok önem atfedebilir. Yüzeysel bir ilişki değildir gayrimenkul danışmanıyla bir müşterinin arasındaki ilişki.
Mutlak bir empati gerektirir. Siz kendi mülkünüz, kendinize ait bir mülkü nasıl e, yani satıyorsanız ya da e, nasıl satılmasını istiyorsanız en başından en sonuna kadar e, gayrimenkul danışmanının size nasıl hissettirmesini istiyorsanız, yani bunda empati yapmanız gerekiyor. Sanki kendi mülkünüzü alıyor, satıyormuş gibi e, ve hatta ondan daha da çok önem vererek davranmanız gerekiyor. Çünkü burada siz bu işin profesyonelisiniz, emek veriyorsunuz, bu emeğinizin karşılığını alıyorsunuz. Dolayısıyla müşterinin de sizden beklentisi dolayısıyla maksimum. Çünkü size çok değerli bir mülkünü emanet etmiş. Ya da alıcıdır, çok değerli, uzun yıllar biriktirdiği, emek sarf ettiği, belki yirmi otuz yılın birikimini getirip sizde değerlendirecektir. Siz böyle bir konuya aracılık ediyorsunuz. Hiçbir zaman, hiçbir şekilde bunu önemsiz atfedemezsiniz. Bizim işimiz e, tam mesaili. Yani sabah dokuzda işe başlıyoruz. Akşam altıya yediye kadar çalışıyoruz. Verimli saat dilimlerimiz belki üç dört saatte sınırlı olabilir. Ama diğer zaman dilimlerinde ise e, müşterilerimize bilgiler, raporlar geçiyoruz. Bölgemizi analiz ediyoruz. Müşterimize bilgi verirken doğru fiyat vermeye çalışıyoruz. Alıcımıza bilgi verirken piyasayı doğru analiz etmemiz gerekiyor. Bunların tümünü tek elden biz yapıyoruz. Ve bununla ilgili de çok ciddi mesai harcıyoruz. Bununla ilgili donam, donanımlı hale gelmemiz gerekiyor. Bu şart, bu çok önemli. Ve profesyonellik anlamında, bu işi iş olarak yapma anlamında çok önemli. Gerçekten emlak danışmanlığı, gayrimenkul danışmanlığı, gayrimenkul brokerlığı e, hobi olsun diye yapılmaz. Zaman geçirmek için yapılmaz ya da yarı mesaili yapılmaz. Bu işi yapan kişiler ciddi kişiler olmalı, ciddi şekilde müşterilerine hizmet vermeli ve ciddi şekilde satış ya da kiralamalarını sonlandırmalı. Her aşamada müşterinin yanında olmalı, bilgi vermeli. Alıcı, satıcı her neyse. Bölgeyi iyi analiz etmeli, bölge, çalıştığı bölgeyi çok çok iyi bilmeli, son yapılan işlemlere hakim olmalı ve kendisini sürekli geliştirmeli.
Bu konuyla ilgili eğitim kısmı her işte olduğu gibi bu işte de çok önemli. Çok ciddi bu konularla ilgili on sekiz yıldır çalışıyorum. on sekiz yıldır aldığım birçok eğitim var. Belki birçok eğitimciye eğitim verecek kadar kapasitem olabilir. Ancak yine de çakraları açık tutmamız lazım. Ve mesaimizi bir kısmını da, önemli bir kısmını da eğitime vermemiz lazım. Son dönemde biliyorsunuz online eğitimler arttı ve bu konuda zaman planlaması da yapabilecek durumdayız. Zamanımızı doğru planlayıp özellikle şu pandemi döneminde online eğitimleri alıp bunu kullanmak gerekiyor. Bunu uygulamak gerekiyor. Her şey bir yana, bilmek bir yana, hareket etmek bir yana. Mutlaka bildiklerimizi doğru bir şekilde karşı tarafa aktarmalı, uygulamalıyız. Uygulama olmadan hiçbir şey olmaz. Bilmek tek başına yeterli bir şey değildir. Mutlaka bilmeli, bildiklerimizi uygulamalı, uyguladıklarımızı doğru bir şekilde uygulamalı ve sonuca götürmeliyiz. Evet, yani e, gerçekten bu iş e, gayrimenkul danışmanlığı, gayrimenkul danışmanlarının müşteriyle olan ilişkileri, e, müşterilerinin güven duyması, müşterilerin sizinle uzun bir yolculuğa çıkması, tümü aslında birbirini tamamlayan parçalar. Kopukluk varsa bunlarda başarılı olamazsınız. Kimse size malını emanet etmez. Kimse size parasını emanet etmez. Siz bu işi doğru bir şekilde yapmayı düşünüyorsanız mutlaka bu işi ciddiyetle bir iş adamı gibi, bir iş kadını gibi, her neyse gerçekten e, ciddiyetle yapmanız gerekiyor. Sektörümüzdeki maalesef en büyük açık da bu. Sektörümüzde boy göstermek isteyenler, sektörümüzde kendi piya- kendine e, piyasa yapmak isteyenler, hava atmak isteyenler e, ya da e, farklı amaçlarla bu sektöre girenler çok var ve buna çok üzülüyorum. Bu iş işi ciddiyetle yapanlara sıkı sıkıya sarılıyorum, çok seviyorum ve müşterilerimizi de o denli memnun etmek, müşterilerimizi ihtiyacını karşılamak ve e, onların talep ettiği şekilde, e, yani talepleri olabilir, taleplerinde yanılıyor olabilirler, onlara rehberlik etmek bizim en asli görevimiz. Biz yönlendiriciyiz, yönlendirmeliyiz. Yani hatalı da e, müşteri gelir karşımıza, satıcı ya da alıcı. Hatalı kararlar veriyor olabilir, hatalı düşünüyor olabilir. Biz bu noktada verdiğimiz raporlarla, bilgilerle, emsal değerlerle, her şeyle Karşı tarafa net bir şekilde bilgileri vermemiz lazım. Biz onları, yani bizim title'ımızda gayrimenkul danışmanı yazıyorsa ya da gayrimenkul broker yazıyorsa bunun içi dolu dolu olmalı. Hiçbir zaman suda, tavanda su dövmek diye bir terim var. Ee, öyle yapmamalıyız. Ee, ve e, benim kısaca bu konuyla ilgili gayrimenkul danışmanı nedir, broker'ı nedir, nasıl davranmalı, bakış açısını nasıl geliştirmeli? Ee, şu anda on iki on üç dakika olmuş. on üç dakika içerisinde söyleyeceğim bunlar. Ee, bunlar azı, fazlası var. Ee, ben size belki azını aktardım. Şu an için aklıma gelenleri on sekiz yıldır sahip olduğum tecrübelerle, gözlemlerimle bildiklerimi ama, e, bundan sonraki videolarımda da, e, bu ve benzeri konularla ilgili, e, gayrimenkul piyasaları ile ilgili, mesela bir sonraki videom gayrimenkul piyasaları, gayrimenkul piyasalarındaki hareket, bu hareketin ne yönde olacağı, pandemi sonrası gayrimenkulün nasıl olacağı, nasıl gelişeceği, gayrimenkul, e, satışlarında çıtanın nasıl olacağı, böyle, Türkiye'deki, yani ben bölgesel olarak tabii ki on sekiz yıldır Bahçeşehir Ispartakule'de hizmet veriyoruz. Daha çok bölgesel bilgiler verebilirim. Ancak genel olarak da sizinle, e, pandemi sonrası gayrimenkul, pandemide, e, gayrimenkul piyasaları nasıldı? Onunla ilgili de, e, bir sonraki üçüncü videomda bilgiler vereceğim. Şimdilik çok teşekkür ederim. İyi günler derim, iyi haftalar derim. Görüşmek üzere.